Ne P U B G ne de Free Fire sahası. Haydi şişeyi düşürelim ve ödülü kazanalım. Şişe kimin üzerine düşerse milyonlarca dolar kazanacak. Haydi ustalar, herkes hazır mı?
Evet evet biz hazırız. Önce ben geleyim mi? Çünkü bende bu var. Azılı canavarım Mahindra Thar'ın lastiği.
Görelim bakalım Pinky, lastiğinde ne kadar güç var?
Aa, bu kadar gücü mü var? Buradaki herkesin bombasını patlatacak. Evet evet evet. bir, iki, üç, yirmi beş, yirmi altı işte.
Al bakalım, iki bin altı yüz doların.
Şimdi ben geliyorum. Çünkü bende dönen sihirli değnek var. Bütün şişeleri devireceğim. Hepsini perişan edeceğim.
Vay canına, gerçekten çok fazla düşürdün.
Bu sana fazla mı geliyor? Bu çok az aslında.
Hadi sorun değil Sweetie, sen say da söyle bakalım kaç tane bunlar?
Bir, iki, üç, işte tam elli şişe.
Al bakalım Sweetie, tam elli bin doların, keyfini çıkar.
Ben de yuvarlak tombul bir top var. Bugün çok büyük bir numara yapacağım.
Söyle bakalım ne kadar büyük bir numara yaptın.
bir, iki, üç.
Söyle sana kaç para gelecek?
Bana tam dört bin beş yüz dolar gelecek.
Şimdi ben geliyorum. Bak, hiçbir alet kullanmadan, sadece aklımı kullanarak hepsini nasıl düşüreceğimi göreceksin.
Ama devamını izlemeye gelince dans eden kızlara bol bol like atıyorsunuz. Bugün bakalım kim gerçekten kalpten Allah için bir like, bir subscribe yapıyor ve ayrıca yorumlara Allah yazıyor.
Arkadaşlar, bu çimkandi herif hepsini düşürüp tam on lak doları alıp gitti.